Hepinize sevgiler arkadaşlar. on dört yirmi Haziran haftasında ne gibi astrolojik gelişmeler var? Şimdi bunlardan bahsedelim. Koç ve yükselen Koç burçlarından başlayalım arkadaşlar. Haftaya damgasını vuran birkaç etkileşim var. Hemen neler olduklarını sayayım, sonra ne anlam ifade ettiklerinden devam edelim. Hemen haftanın başında pazartesi günü arkadaşlar Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Hemen ertesi günü e, Salı gününde Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak ve hafta sonu yirmi Haziran tarihinde de Jüpiter'in retrosu başlıyor. Şimdi bunlar ne anlam ifade ediyor? Biraz bunları e, açıklayalım. Şimdi hemen haftanın başında Güneş ile Neptün arasında stresli etkileşim var diyoruz. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması yaşadık ve aslında o güneş tutulmasını anlatırken biraz bu konudan bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Normal şartlarda Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, egolarımızı, mantıklı tarafımızı, aldığımız kararlarımızı ifade eden bir gezegen ve aynı zamanda fiziksel sağlığımızı da gösteriyor. İkizler Burcu'nda içinde bulunduğumuz dönemde ve sizin adınıza yakın çevre iletişimleri hayata geçirmek istediğiniz, özellikle dijitali, interneti içerisinde barındıran satış ve pazarlama konularıyla alakalı güzel fırsatların gelebileceğinden söz etmiştik. Burada da Neptün'ün bir e, stresli etkileşimi vardı ve zaten işte bu Güneş-Neptün e, stresli etkileşimiyle birlikte bunun tamamen açığa çıkmasını bekleyebiliriz. Neptün ise sisli puslu bir gezegen arkadaşlar. Gerçekleri görmemiz konusunda bize yanıltıcı etkiler sunuyor aslına bakarsanız. Aşırı hayalci ve gerçekçilikten uzak kalmayla ilgili olan şeyleri biraz daha ağır bastırabilir. Burada Balık burcunda olduğu için Neptün, bu alan sizin adınıza biraz daha böyle hani bilinçaltı, manevi, psikoloji, gizli saklı arkanızdan dönen bir takım işleri aslında ifade eden bir alan. Şimdi ikisi arasında stres varsa zaten hani hayata geçirmek istediğiniz o iş ve projeler, işte dijital satış, pazarlama, tatil konuları olabilir, eğitim meseleleri olabilir mesela. Yetenekli olduğunuz alanlarda kendi işinizi yapmakla ilgili konularda biraz böyle temkinli adım atmanız gerektiğini, gerçekleri görmekte biraz zorlanabileceğinizi gösteriyor. Diğer taraftan tabii ki Neptün'ün bulunduğu alan gizli saklı bir takım kumpasların olduğu alan olduğu için sizi çekemeyenlerin veya arkanızdan bir takım dolap çeviren tanıdıklarınız varsa mesela bunların sizi yanlış yöne yönlendirmesi, bilerek sizi manipüle etmesiyle ilgili konuları da aslında ifade ediyor olabilir. Dolayısıyla bu hafta aslında biraz böyle gözü açık ve uyanık hareket etmekte fayda var, aceleci olmamakta fayda var gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi Satürn-Uranüs karesinden bahsettik. Stresli etkileşimi Salı günü kesinleşiyor bu da. Aslında bunu Şubat ayında yaşadık biz. Bu sene üç kere yaşayacağız. İlki Şubat ayındaydı. İkincisi Haziran ayında, üçüncüsü de Aralık ayında arkadaşlar. Aslında Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim böyle bizim günlük hayatta Merkür Retrosu kadar hissettiğimiz, net hissettiğimiz şeyler değil. Bu biraz daha kolektif bilince ve hani daha globalizasyona yönelik olan konuları aslında ifade ediyor. Ve hani Satürn daha ziyade eskiyle alakalı olan konular, tabu olarak gördüğümüz şeyler, daha disiplin, daha kurallar, daha sistem, daha düzenle alakalı olan meseleleri ifade ediyor. Uranüs ise ani beklenmeyen marjinal sıra dışı gelişmeleri aslında ifade ediyor. Satürn Kova burcunda, bu alan sizin adınıza Sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamlarınız, kariyer kazançları ile ilgili olan kısımları aslında ifade eden bir alan. Uranüs ise Boğa burcunda, burası sizin finansal kazanç alanınız. Zaten geçtiğimiz birkaç yıllık süreçte hep finansal kazançlarınızı baştan kurgulamanız veya da, daha hani modernize etmenizle alakalı belki bir takım etkiler alıyor durumdaydınız. İşte bu Satürn-Uranüs stresli etkileşimi, bunu biraz daha realize edebilmeniz, eski tecrübelerinizle yeni e, dünya düzeni arasındaki bağlantıyı kurup daha ortaya, hani ikisinin ortası e, daha modern bir e, bakış açısı katmanızla ilgili olan konuları aslında ifade ediyor. Yani parasal kazançlarınızı artık değiştirmek durumunda kalacaksınız zaten bu senenin sonuna kadar. Bunu ne kadar e, ayakları yere basan bir halde gerçekleştirmeye çalışırsanız sizin adınıza o kadar iyi. Bunu yapabilmeniz için zaten gökyüzü Uranüs vasıtasıyla ani beklenmeyen bir takım sarsıcı gelişmeleri de size veriyor olacak. Bu kötü bir şey değil. Tabii ki kendi hayatınızı modernize edebilmeniz için ihtiyaç duymuş olduğunuz şey, ama tam bu e, stresli etkileşimin kesinleştiği dönemlerde belki bir anda böyle yüzleştiğiniz o gerçeklik sizi biraz korkutabilir. Korkacak bir şey yok. Sonuçta hayat sizin iyiliğiniz için istiyor her şeyi. Buna adapte olup e, yeni düzene göre tekrar e, pozisyon alıyor olmak çok daha önemli olacaktır diye düşünüyorum. Hafta sonu Jüpiter'in retrosu başlıyor. E, bu da on sekiz Ekim'e kadar sürecek arkadaşlar. Balık burcunda. E, Jüpiter retrosu da gene Merkür retrosu falan gibi böyle net hissettiğimiz şeyler değil. Biraz daha uzun vadeye yayıldığı için, ağır hareket eden gezegenler olduğu için burada özellikle parasal ve finansal konularla alakalı yeni başlangıçları biraz ertelemek, üzerinde çalıştığımız işlerin bu fizibilitesini, artı eksi hesaplarını çok daha iyi gözden geçirebilmek, hani ayakları yere basan bir hale dönüştürebilmek parasal konularla alakalı daha büyük bir önem taşıyacak. E, hayata geçirmiş olduğunuz işler ve projelerde de finansal anlamda tam olarak göz ardı ettiğiniz veya gözden kaçırdığınız detaylar varsa onları da gene Jüpiter Retrosu'nda görebilmeniz mümkün olacaktır arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına. Ee, Koç burçları tekrar görüşebilmek dileğiyle diyelim. Boğa ve yükselen boğa burçlarından devam ettiğim zaman on dört yirmi Haziran haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftaya damgasını vuran üç etkileşim var. Bunların ilki Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim pazartesi günü kesinleşiyor. Salı günü Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim aktif durumda olacak. Hafta sonu pazar günü de yirmi Haziran'da da Jüpiter'in retrosu başlıyor. Bunlar ne anlam ifade ediyor hemen anlatalım. Şimdi zaten hatırlarsanız geçtiğimiz hafta İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması yaşadık ve orada biraz bunlardan bahsetmiştim ilkinden özellikle. Hani Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim biraz bizim gerçekleri görmemizi engelleyen bir takım etkiler ortaya koyabiliyor. Güneş çünkü bizim kişiliğimiz, benliğimiz, aldığımız kararlar, egolarımızı ifade eden bir gezegen. Neptün ise yanıltıcı, manipülatif bir gerçekleri bizim gözümüzden saklayan ve bizi hayalciliğe sevk eden bir pozisyon alıyor aslında. Ve ikisi stresli bir etkileşim yapıyorsa en basit anlatımıyla aldığımız kararlarda yanılma payının çok yüksek olmasıyla ilgili olan konular ön plana çıkabilir.
Diğer taraftan Güneş İkizler Burcu'nda, burası sizin para kazanç alanınız. Yani hani cebinize giren parayı gösteren alan. Neptün ise Balık Burcu'nda, burası da sizin için sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarını ifade eden alanda. İkisi arasında bir stres varsa belli ki parasal konularda ekstra dikkat etmeniz gereken bir dönemin içindesiniz. Özellikle hani dijital, internet, teknoloji, Merkür de retro hatırlarsanız hani buralardaki parasal alışverişlerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bankalarla iş yaparken işte internet üzerinden şifreler, işte bilimum, hani o transferlerde meydana gelebilecek arızalar, kandırılma, aldatılma, dolandırılma gibi etkiler ön plana çıkabilir. Bu daha ziyade hani Neptün Balık burcunda olduğu için de sizin adınıza daha sosyal çevrenizde belki yeni bir takım arkadaşlıklar ediniyorsanız, oralarda tanıştığınız birileriyle bir takım işler yapacaksanız buralarda biraz daha aktif e, rol oynayabilir. Daha dikkatli olmanız gereken alan orası aslında. Yani hani arkadaşlar gelin şöyle bir iş yapalım, çok büyük para kazanacağız falan gibi mesela bir takım şeyler söylüyor olabilirler. Siz de hayatınızın gidişatıyla ilgili zaten hani derinden değişiklikler aşamasındasınız şu anda. Hani size çok cazip gözükebilir ama şu dönemde öyle bir parasal karar almanızı ben önermiyorum açıkça söylemem gerekirse. Diğer etkileşim Satürn'le Uranüs arasında stresli demiştim. Satürn zaten Kova burcunda ve retro pozisyonda, sizin kariyer alanınızda arkadaşlar. Yani işiniz ve kariyerinizle alakalı konularda ekstra sorumluluklar almanız gereken mevzuları, mevcut şart ve koşulları korumakla alakalı olan konularda belki biraz daha fazla zorlanmanızı e, şu an yol açıyor olabilir Satürn. E, Uranüs ise zaten Boğa burcunda, sizin burcunuzda, yani belli ki hayatınızı kökten değiştirecek değişimlerin tam eşiğindesiniz. Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşimin açılımı aslında şu. Eskiyle, yani daha önceden edinmiş olduğunuz ve size daha güvenli gelen e, tecrübeleri yeni, daha modern, daha inovatif gelişmelerle birlikte harmanlayarak ortaya bir karmaşım, bir, bir e, kar, e, karışık, ortaya karışık bir şey çıkartmak aslında Türkçesi bu. Yani e, ne yardan ne serden vazgeçeceksiniz. Hayatınızı bir anda değiştirebilecek kararları zaten alamazsınız. Boğa burcunun böyle bir karakteristik özelliği yok. Ama belli değişimlerden de korkmamanız gerekiyor. Hayatınızda belli değişimlerin olacağı bir süreçtesiniz şu an. Ve özellikle kariyeriniz ve kendi hayatınızla alakalı kariyer e, e, kararlar aşamasında biraz böyle giden gelen, işte o hani o kararı almak konusunda belki çekimser kaldığınız ama alsanız daha iyi olduğunu bildiğiniz konularla ilgili e, belki biraz çekimser davranabiliyor olabilirsiniz ama Satürn-Uranüs kareleri ki bu sene üç kez olacak. İlki on yedi Şubat'ta olmuştu. İkincisi şimdi ve üçüncüsü de Aralık ayında olacak arkadaşlar. Bu e, döngü tamamlandığı zaman siz gerçekten işiniz ve kariyerinizde daha modern, daha inovatif, daha yenilikçi kararları zaten almış olacaksınız. Bunun da ilk göstergeleri veya sizin hangi yoldan gitmeniz gerektiğiyle ilgili olan e, gelişmeleri de şu an alıyor durumdasınız aslına bakarsanız. Buradaki kodları çok iyi anlayıp çözmek ve ona göre e, artık hareketlerinizi buna göre ayarlamanızda bence fayda var diyebilirim. Son olarak Jüpiter'in retrosu başlıyor yirmi Haziran tarihinde ve on sekiz Ekim'e kadar sürecek arkadaşlar. E, Jüpiter Retrosu Merkür Retrosu gibi değil. Böyle çok hani net net hissetmeyiz belki hayatımızda ama hani genel anlamda Jüpiter parayı ve finansı temsil eden gezegen olduğu için Jüpiter retro pozisyona geçtiği zaman para finans konularında biraz daha eğri oturup doğru konuşmak, biraz daha detaylıca düşünmek, biraz daha hesap kitap yapmak konuları ön plana çıkar. Yeni işler, yeni girişimler, parasal anlamda yeni yatırımlar için doğru zamanlar değildir. Veya hani bu yatırım yapacaksanız da hani artıları, eksileri, fizibilitesinin çok çok iyi çalışılmış olması gerekir. Jüpiter Retrosu'nda siz hayatınızda finansal konularla alakalı nerelerde ne gibi yanlışlıklar yapıyorsunuz bunu görürsünüz. Dolayısıyla hani bu retro döneminde de finansal kazançlarınızı daha istikrarlı bir hale dönüştürebilmek için nerelerde ne gibi değişimler yapmanız gerekiyor? Bu retro zamanında bunları görecek durumda olacaksınız diyelim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili boğa burçları. İkizler ve yükselen ikizler burçlarına geldiğim zaman on dört yirmi Haziran haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. üç etkileşim var haftaya damgasını vuran. Burada özellikle tabii ki ilki Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim pazartesi günü kesinleşiyor. Salı günü Satürn-Uranüs e, stresli etkileşim var ve pazar günü yirmi Haziran'da da Jüpiter'in retrosu başlıyor. Sizin için çok önemli. Niye? Çünkü hemen hafta başında Güneş İkizler Burcu'nda, zaten sizin burcunuzda, Neptün stresli etkileşimi, Neptün sizin kariyer alanınızda. İkisi arasındaki stres özellikle iş ve kariyer konularıyla ayak, alakalı ayakları yere basan kararlarla ilerlemek zorunluluğunu ön plana çıkartıyor. Yani karşınıza iş fırsatları çıkabilir. Hayatınızı değiştirmekle alakalı belki evlilik kararları çıkabilir. Çünkü hani geçtiğimiz hafta da İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması oldu sizin burcunuzda. Belli ki hayatınızda çok e, net değişimlere e, doğru ilerliyor durumdasınız. Fakat Neptün'ün buradaki manipülatif etkisi alacağınız kararların e, tam da e, sizi doğruya yönlendirmeyeceğini, biraz manipülatif olabileceğini, gerçekleri görmekte biraz zorlanabileceğinizi, böyle önünüze çıkan her fırsata cumburlop atlamamanız gerektiğini ifade ediyor. Bu özellikle iş ve kariyer konuları, yeni iş arayanlar varsa mesela aranızda veya işini değiştirmek isteyenler varsa, evet iş ve kariyer konusunda bir takım değişiklik fırsatları gelebilir ama bunu e, hayata geçirmek için şu an kesinlikle beklemede kalmanız gereken bir dönemdesiniz. Zaten Merkür de retro İkizler Burcu'nda. E, buralardaki o etkileri e, biraz daha hani hayata geçirebilmeniz ya da daha güvenli kararlar alabilmeniz için yirmi beş Haziran sonrası daha etkili ve daha e, güvenilir, daha sağlıklı olacaktır. Satürn-Uranüs karesinden bahsedeyim. Salı günü kesinleşiyor arkadaşlar bu da. E, aslında bu yıl ikincisini yaşıyoruz. İlkini on yedi Şubat'ta yaşamıştık. E, ikincisi işte Haziran on beşte, üçüncüsü de e, Aralık ayının sonunda gerçekleşecek. Satürn en Uranüs kareleri, yani stresli etkileşimleri en basit tabiriyle eskiyle yeniyi e, birleştirebilme kabiliyeti anlamına geliyor. Şimdi eskiden kastım Satürn tabii ki. Hani Kova burcunda sizin için hani sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, belki burası biraz daha yurt dışı yabancı bağlantılı konular, medya, iletişim, yayıncılık, davalarla alakalı olan meseleleri aslında ifade ediyor. Veya yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili bir takım planlarınız varsa Satürn o alanda şu anda ve retro pozisyonda.
Ee, Uranüs ise Boğa burcunda. Boğa burcu sizin bu hayatta çok da fazla e, etkileşiminizin olmadığı bilinçaltı, psikoloji, manevi hayat, sağlık e, konularını içeren alanınızda. İkisi arasındaki stres aslında özellikle e, işte yeni eğitimler veya akademik kariyer, yüksek öğrenimle alakalı bir takım meseleleriniz varsa veya hali hazırda okuyor olabilirsiniz. Belki değiştirmek istiyorsunuz bölümünüzü e, veya işte hukuki bir takım davalarınız varsa bununla alakalı zorlandığınız veya ekstra sorumluluk almanız gereken konuları ifade ediyor Satürn'ün bu alanda olması. Uranüs ise o gizliden gizliye endişelendiğim konularda benim arkamdan çevrilen bir takım dolaplar varsa bunları görmemi aslında sağlıyor. İkisi arasındaki stres gerçekten hani bu süre zarfı içerisinde e, arkanızdan bir takım işler çevriliyorsa bunun açığa çıkması, daha görünür olması, buna bağlı olarak hayatınızda daha yenilikçi, modern, inovatif bu yaklaşımları veya yenilikleri nasıl hayatıma geçirebilirim bunu anlamanızı sağlayacak aslında. Bunu da çok tatlı yapmayacak açıkçası aradaki etkileşim stresli olduğu için. Burada özellikle benim size tavsiyem şu olabilir. Değişimlere açık olmakta fayda var ve şu süre zarfı içerisinde karşınıza çıkan ani beklenmeyen sarsıcı bir takım gelişmeler sizi korkutmasın, endişelendirmesin. Bu sizin iyiliğiniz için var. Ee, bu sizin bundan sonraki hayatınızda ne yöne doğru ne adımlar atmanız gerekiyor anlayabilmeniz için var olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla konuyu buradan değerlendirip e, buna göre pozisyon almanızda bence fayda var. Hafta sonuna geldiğim zaman Jüpiter'in retrosu var. Jüpiter Balık burcunda şu aşamada e, retrosu on sekiz Ekim'e kadar sürecek. İlk etapta sizin adınıza tabii ki iş ve kariyer konularıyla alakalı olan konularda Jüpiter'in retro olması belki paranın bereketinin biraz kaçmasına yol açabilir. Belki beklediğiniz paraları alamazsınız. Belki hani zam, terfi, prim sözleri varsa bunlar havada kalabilir, askıda kalabilir. Tam böyle hayata geçmesi biraz zor olabilir aslında sizi, sizler adına. E, diğer taraftan yeni iş, yeni iş kurmak, ortaklık meselelerine girişmekle alakalı olarak doğru bir dönem değildir arkadaşlar. Parasal yatırımlar konusunda da beklediğiniz bereketi elde edemeyebilirsiniz. Parasal anlamda ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken bir dönemde olduğumuzu unutmayalım. Kısaca bu şekilde biliyor olsak bence yeterli olur diye düşünüyorum. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili ikizler burçları. Yengeç ve yen-, yükselen yengeç burçlarından devam edersem on dört yirmi Haziran haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftanın hemen başında Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede. Güneş İkizler Burcu'nda, Neptün Balık Burcu'nda. Ee, geçtiğimiz hafta hatırlarsanız İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması yaşadık ve bununla ilgili olarak, e, size yaptığım yorumda demiştim ki hani burası biraz manevi bir alan, hani bilinçaltı psikoloji konuları, arkanızdan dönen bir takım dolaplar varsa biraz bunlarla yüzleşeceğiniz bir dönem olacaktır. Şimdi haftanın hemen başında Güneş Neptün arasındaki stresli etkileşim Gerçekten e, sizin e, art, arkanızdan bir takım dolap çeviren insanlar varsa bunların sizi manipüle etmesiyle alakalı göstergeleri çok net görebilirsiniz. Yani kim sizinle ilgili arkanızdan sizi yanlış yollara yönlendirmeye çalışıyor. Kim sizin dostunuz, kim sizin düşmanınız? Aslında biraz bunu görebileceğiniz bir süreç olacak. Belki bunun hemen farkına varamayabilirsiniz. Çünkü Neptün böyle sisli puslu gerçekleri gözümüzden saklayan da bir gezegendir. Aldatan, aldatı, kandırılan bir pozisyona düşürebilir, hayal kırıklıkları yaratabilir bizde. Ama hani sizin adınıza özellikle tutulma sonrasında e, hani kim dost kim düşman bunu çok net görebileceğiniz pozisyon e, bu Güneş Neptün karesiyle birlikte de biraz daha ortaya çıkacaktır. Diğer taraftan Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede. Salı günü kesinleşiyor bu. Aslında bu sene üçüncü kez, ikinci kez gerçekleşiyor. Üçüncüsü Aralık ayında gerçekleşecek. İlki Şubat ayında olmuştu. Burada özellikle parasal ve finansal e, ortaklaşa kazanç alanınızda, yani sizin dışınızdaki kişilerden size gelen paraları ifade eden alanda Satürn ve Uranüs de arkadaşlar sosyal çevre ve arkadaşlık ortamlarınızda yer almış kariyer kazançları. Yani aslında bu Satürn'le Uranüs arasındaki stresli etkileşim sizin parasal kazançlarınızı yeniden değerlendirebilmeniz, eskiden edinmiş olduğunuz tecrübeleri şu anki daha inovatif, daha yenilikçi bakış açılarıyla harmanlayarak bir yoldan ilerlemeniz gerektiğini gösteriyor. Belki eşinizin kazançları veya ortak işiniz varsa oradan elde ettiğiniz kazançları artık biraz daha farklı alanlara, farklı yatırımlarda kullanmanız gerekiyor. Biraz daha bunu görebileceğiniz, anlayabileceğiniz, kendinizi biraz daha bu yeniliklere açmanız gereken, hani eski bildiğiniz alışkanlıkları böyle körü körüne uygulamak yerine, tabu olarak, kural olarak bunlar kesinlikle böyle olacak demek yerine biraz daha o yeniliklere karşı kendinizi açıyor olmanız çok daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. E, son olarak haftanın sonuna geldiğim zaman Jüpiter'in retrosu başlıyor yirmi Haziran tarihinde. Jüpiter Balık burcunda şu anda ve bu alan sizin adınıza hani yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, davalarınızla alakalı olan meseleler, yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili olan meseleleri aslında ifade ediyor. Jüpiter'in retro pozisyona geçmesi özellikle parasal konularla alakalı işin bereketinin biraz kaçması anlamına geliyor. Hani saydığım alanlarda bir takım işleriniz, görevleriniz varsa buralarda o parasal konularla ilgili biraz daha fazla efor sarf etmek gerekebilir. Diğer taraftan tabii ki kısmetin biraz daha daralması anlamına geliyor ve bu alanlarda yatırımları biraz kısıtlamak anlamına geliyor. Jüpiter retro olduğu zamanlarda para harcamak çok iyi değil arkadaşlar. Parayı tutmak ve biraz daha kendi bildiğimiz güvenilir yollar dışında farklı alanlarda değerlendirmemek konuları biraz daha önem taşıyor diyebilirim. Diğer taraftan Jüpiter'in retrosu parasal kazançlarımızda, hayatlarımızda e, o parayı tutabilmek için veya daha etkili kullanabilmek için nerelerde hata yapıyorum? Para niye geldiği gibi gidiyor veya hani o masraflar, borçlar kısılabilir mi, kısılamaz mı? Tam olarak nerelerde ne gibi adımlar atmam lazım?
Jüpiter retroları bize bunları da gösteriyor arkadaşlar. Bu açıdan değerlendirirseniz hani Jüpiter'in retrosu bize de bir finansal anlamda kendimizi daha güvene, güvence altına alabilmek konusunda fayda sağlayacaktır. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili yengeç burçları, tekrar görüşebilmek dileğiyle.